Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, cümleten selamun aleyküm. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Video başlamadan önce aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Normalde bu videoyu dışarıda başlayacaktım ama şu anda dışarıda yağmur yağıyor. Yani ufak ufak attırıyor, o yüzden evde başlamak zorunda kaldım. Bugünkü videoda eğer hatırlarsanız iki gün önce bir video paylaşmıştım. Yani iki yüz senelik kilise nasıl cuma camisi oldu diye bir video paylaşmıştım. İşte bugün o caminin yanına gideceğiz ve o camiyi biraz sizlere yani göstermeye çalışacağım. İşte etrafındaki şeyleri anlatmaya çalışacağım. Bir de bu caminin bahçesinde bir tane taş var. Yani tarihi eser olup olmadığını tam bilmiyorum. Taşın üstünde böyle değişik yazılar var. Yani ne anlama geldiğini falan bilmiyorum. O taşın aynısından şu anda yeni yapılan caminin önünde önceden böyle harman gibi bir yer vardı. Orayı gazla biraz düzleştirdi. Orada da çıktı herhalde bir tane ona benzer taş. Sonra yetkililer gelip o taşı incelemek için götürdüler. Sonra ne oldu ne olmadı bilmiyorum. O harmandan da zaten böyle insan kolları, insan kafatasları falan çıktı. Yani bugün de sizlere böyle bir video çekmek istedim. O caminin içini dışını falan anlatmaya çalışacağım sizlere. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. E hadi o zaman yavaştan videoya başlayalım. Evet arkadaşlar. Ben şimdi bir o caminin orada bir beş on dakika sizler için bir video çekeyim. Baştan söyleyeyim. Öyle çok da fazla bir ayrıntısını bilmiyorum. Sadece elimden geldiğince yani kulaktan dolma bilgilerle sizlere bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Evet, gidelim bakalım be. Şu Cuma Camisi'nin oraya. Kurt da orada. Ne yaptın lan? Buraya gel. Buraya gel oğlum. Ne yaptın bakayım ha? İnekler nerede? İnekler nerede inekler? Kaç, kaç oğlum. Kaç, yürü ineklerin yanına git, yürü. Hadi. İnekler aşağıda. Babam suluyor herhalde. Biz şuradan gideceğiz. Yani dünden beri ebemin daha önce kapı arka taraftan mı dedi, yan taraftan mı dedi. Bir yerdeymiş onu, buranın kapısı da. O kapının yerine bakıyorum. Bir tane kapı yeri bulamadım burada. Yani eskiye dair belki betonla betonla falan sıvanınca kapanmıştır yeri, bilmiyorum.
Arkadaşlar buradaki su kışın ılık, yazın buz gibi oluyor. Geçen buraya ben inek sulama falan geldim. Yerde kar var. Belki on santim falan kar var. Ama bu ama şu çeşmeden akan su ılık. Böyle ahırdan duman çıkıyor. O şekilde. Yani bayağı bir şaşırmıştım. İlk defa gördüm ben de. Evet, buranın girişi buradan. Şu tahtaları açabilirsek. Sur kapısı gibi mübarek. Açılmıyor. Girme lan. Sen gelme. Evet. Şimdi arkadaşlar, buranın bahçesi bu şekilde. Arkadaşlar bu gördüğünüz ağaçlar vişne ağacı. Bu bahçe yazın böyle otla doluyor burası. Girişken otları falan çok oluyor. Normalde buranın bu duvarları falan sağlamdı. Zaman ve yıllar geçince haliyle dağılmışlar. Bir de şurada ocakbaşı gibi bir şey var. Yani ocakbaşı mı değil mi bilmiyorum da daha önce burada ateş falan da yakmışlar. Evet. Size bahsettiğim taş bu. Yani bu taşın üstünde böyle değişik yazılar falan var. Eğer anlayan falan varsa onları şöyle göstereyim. Değişik bir taş. Acaba ne taşıydı bu? Daha önce ne, ne için kullanılıyordu? Hep merak etmişimdir. Şöyle etrafını falan döneyim. Başka yazı varsa sizlere göstereyim arkadaşlar. Videonun başında da söyledim. Bu taşın aynısından yeni yapılan caminin öndeki kazılan harmanda da çıktı herhalde. Tam bilmiyorum da onu da yetkililer falan götürdü inceleme amaçlı. Daha sonra ne oldu ne olmadı bilmiyorum. Buradaki ağaçlar daha fazlaydı. Herhalde kesmişler. Buranın bahçesi de bu şekilde. Bu duvar daha sonra yapılmış arkadaşlar. Çok eskiden yapılmış. Bu duvar olmadan önce burası harım mı örülüyordu yoksa çit, çitlerle mi gerilmiş? Orasını tam bilmiyorum. Onu, onu sordum babama da babam da bilmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi içeri gireceğiz. Kapı zaten kilitli değil. Şuradan şöyle açam. Evet, içeri giriyoruz. İçerisi de bu şekilde arkadaşlar. Yani biraz böyle değişik. İçeride böyle değişik bir koku var. Camları bu şekilde.
Burası hocanın namaz kıldırdığı yer. Buraya böyle namazlığa falan koymuşlar. O gün ebemle sohbet ettiğimizde İlyas amcan falan koyuyor demişti. Herhalde onun koyduğu namazlığa. Eğer o videoyu da izlemediyseniz şurada sağ tarafa kartını bırakırım. İzlemek isteyenler izle. Burası da hocanın hutbe verdiği yer. Yani bayağı değişik. Biraz da küçük. Yani şurada. Şuraya bakalım içinde ne var acaba? Şurada da bir dünya örümcek ağı olmuş. Örümcekle ağ yapmış. Burasının içi de bu şekilde. Yani boş. Şöyle yukarıda çıkan. Evet. Şöyle size ben geniş açılı içinde göstereyim. Buranın içi tamamen bu şekilde. Yani çok fazla da anlatabileceğim bir şey yok. Ee, ebemle sohbet ettiğimizde de ebem anlattı zaten. Daha önce burası kiliseymiş. Daha sonra Cuma Camisi'ne dönmüş. Buradaki tahtalar da çürümeye başlamış iyice. Bakın. Tahtalar falan yerinden çıkmış. Evet. Buradaki tahtalar çürümüş arkadaşlar, bakın. Yani zemin gözüküyor artık. Gördüğünüz gibi. Aslında restore falan edilse burası tekrardan faaliyete geçebilir. Şimdi yukarıya çıkalım. Burasının merdiveni hep böyle değişik gelmiştir bana. Sanki böyle mahzene giriyormuşsun gibi his oluşuyor insanın içinde. Buraya da su damlıyor arkadaşlar. Bakın. Burası aşağıki kadar böyle geniş, yüksek değil. Burasının tavanı da bu şekilde. Neredeyse yukarıya başım değecek tavana. Burada bir tane pencere var arkadaşlar. Şöyle ama camı yok tabi. Artık kırılmış mı? Hiç mi takılmamış bilmiyorum. Şöyle odunlar falan var. Bir tane de şöyle karşıda var.
Buranın camları kırıktı daha önce. Artık kim değiştirdiyse hayrına değiştirmemiş. Güzel olmuş. Aşağısının görünüşü yukarıdan da bu şekilde. Yani tavan döşemeleri falan bayağı güzel. Değil mi? Evet arkadaşlar, e, yukarısının e, alçaklığı da bu şekilde. Yani kafam yukarıya değiyor. Neredeyse biraz dizden falan kırıyorum. Ama dediğim gibi bu şekilde. Burada çok fazla anlatabileceğim bir şey yok çünkü hakkında çok fazla bir şey bilmiyorum. <laughs> Yani böyle bir video çekmek istedim, inşallah beğenmişsinizdir. Şimdi taban tahtaları biraz çürük olduğu için e, gezmek dolaşmak biraz ürkütüyor adamı. Aşağı geçmeyecekmişim gibi bir his var içimde. Şimdi havası biraz soğuk. Anam. Yani yazın böyle burayla ilgili böyle tam bilgisi olan birisi illaki gelir. Orhan amca var. Video izliyorsa buradan ona selamlarımı gönderiyorum. Burayla ilgili bir şeyler anlatmasını isterim ona. Buraya geliriz. Anlatır. Yani ben çok fazla bir şey anlatamam çünkü neredeyse hiçbir şey bilmiyorum. Evimin anlattıkları şeyler kadar biliyorum. Sadece içini göstermek istedim. Şöyle gezdireyim sizlere falan dedim. Yani ben böyle daha değişik bir şeyler bekliyordum. Daha önce bundan beş sene önce buraya girdiğimde buranın böyle zemin tahtaları falan biraz daha düzgündü. Yerde böyle değişik halıya benzer. Yani nasıl diyeyim size? Değişik halılar vardı ya. Eski zaman halılarından böyle. Çul değil de böyle ağaca benzer. Yani demek istediğimi anlayanlar anlamıştır. Ben şimdi ismini unuttum. Eğer bilenler varsa aşağıdaki yorum, aşağıda yorumlarda e, yazarsa sevinirim. Şimdi ben eve gideyim. Mallara bakıyoruz zaten. O şekilde şu kapıyı da şöyle kapatalım. Nasıl bulduysan öyle bırak demişler değil mi? Evet arkadaşlar. Buranın e, bahçesi, içerisi bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.